Vicdan dünyanın en görünmez ama en ağır yüküdür. O yüzden herkes kendi vicdanında tartsın bir şeyleri. Ben ne yüküm ağır diye yolumdan ne de yolum uzun diye yükümden vazgeçtim. İnandığım her şey için sonuna kadar savaşıp mücadele ettim. Elimden gelenin fazlasını yapmış olmanın rahatlığıyla kendi vicdanım rahat bir şekilde yoluma bakarım. Kafamı yastığa rahat koyamıyorsam yapılan fedakarlıkların değersiz bir şekilde çöp misali kaldırılıp atılmasındandır. O kapılar belki yüzüme kasten kapatılmadı ama kapı kapansın diye ararken açtığınız pencereleri de unutmam. Allah herkesin gönlüne göre versin. Kimse de gönlümüz kalmadı. Vakit geceye karışma vakti. Kimi sevinçleriyle, kimi dertleriyle, kimi düşleriyle, ah dile gelse de anlatsa yastıklar, içimizde neler var. Değer verdiğim insanların kalbime sapladığı bıçakları çıkarırken yüreğimden, ben yine susmayı tercih ettim. Ben değil, siz bendeki yerinizi söküp attınız içimden. Hayatta o kadar çok şey öğrendim ki bir tek insanları kullanmayı öğrenemedim. Kusurumu hoş görün. Deseler ki bu dünyada seni en çok ne yordu? Yemin ederim söylediği ile davranışı bir olmayan insanlar derim. Bizim doğrularımız sizi üzer, o yüzden sizi ancak yalancılar mutlu eder. Sizler oynamaya devam edin, ben izlemede kalıyorum. Bazen eğilip sormak istiyorum toprağa, sana da yük oluyor muyum diye. Hep tamamlanacak değil ya, bu da böyle yarım kalsın. İçimizde ölüp dışımızda yaşayanlara selam olsun.